Burada tabii Altınordu'nun başarısını geçen sezonda hatırlarsanız seri galibiyetlerle gelmiş ve Samsun beraberliğiyle sanıyorum playoff'u kaçırmıştı.
Haklı olarak tabii.
Bu sene de Giresunspor'u puan olarak yakaladı ama ikili avarajdan de yine playoff'a giremedi.
Evet.
Evet. Hüseyin Hoca'yı hakikaten kutlamak lazım. Yani bugün yabancısı olmayan tek takım.
Evet.
Hatta yerli öz çocuklarıyla, bunların zaten projesi böyle. Müthiş bir iş başardılar.
Çok başarılı bir takım Altınordu, evet.
Çok başarılı. Kaç yıldır bu takım başında yani kimse şunu söyleyemez. Ya kardeşim işte Altınordu üzerinde bir baskı yok. Rahat düşse de kalksa da kimsenin bir şeyi yok. Çünkü bu başka hesaplar yapılıyor. Yani takımda oyuncu satmak ana hedefleri bu filan. Ya ben şimdi geçen gün Twitter'da Çağlar Söyüncü'yü Bundesliga'nın ilk 11'inde görünce yani gurur duydum.
Evet, yılın 11'ine seçildi.
Gözlerim kapandı.
Gurur duyduk Çağlar.
Bu çocuk Türkiye Ligi'ni görmeden, Süper Lig'i görmeden Alman Ligi'ne gitti ve Bundesliga'nın yılın 11'ine seçilmesi Altınordu'nun başarısıdır, bir eseridir.
Kesin, kesinlikle.
Burada Mehmet Seyit Özkan'ın da Hüseyin Eroğlu'nun da kutlamak lazım. Bu bütün ekibin burada emeği ve geçen herkesi kutluyorum.
Bütün ekibin evet başarısı var, payı var.
Bence çok önemli bir şey.
Kesinlikle.
Hakikaten gurur duydum. Onun için Altınordu takımı bugün hakikaten isminden çok bahsedilen birçok yeni yıldızlar var. Yıldız adayları var. Bu kadro, bu kadar mütevazi gözüken bu kadro, tecrübe çok önemlidir bu ligde.
Altyapıya da bir Hollandalı teknik adam getirdiler biliyorsunuz değil mi?
Evet, yeni getirdiler. Çok başarılı. Ajax'tan sanıyorum getirdiler.
Evet.
Yani güzel şeyler, temeller atıyorlar. Şimdi yani meyve veren ağaç taşlanır. Bazen duyuyorum çevrede işte futbolcu, mesela Mehmet Seyit Özkan'ın işte futbolcuya karşı davranışları farklı. Ya kardeşim tamam, onu da eleştireceğiz tabii. Yani eleştirilmez diye bir şey yok ama çok güzel şeyler yapılıyor. Türkiye'de bir örnek yapılıyor. Yani Buca Spor'da denedi, olmadı. Orada yönetimsel anlaşma. Şimdi diyorlar ki Altay işte 5000 tane oyuncusunu altyapıdan aldı, Altay'a götürdü. Bu sıkıntılar ama sonuçta kervan yürüyor. Altınordu burada bir hakikaten bir başarı iyi yürüyor.
Ha, bir de iyi yürüyor yani. Tabii başarılı bir şekilde gidiyor.
Bakıyorsunuz, ben mesela TFF sitesine girerim. Feda U17, U16 maç takımlara bakarım. Kimler seçilmiş. En az 3-4 tane Altınordu oyuncu var. Yani Galatasaray'dan, Fener'den, Beşiktaş'tan vardır ama başka kimden var dediğimiz zaman iskelette mutlaka Altınordu'lu oyuncular var. Bu bir ekme biçme meselesi.
Evet.
TFF 1. Lig'de bu takım geçen seneden beri istikrarlı bir şekilde Süper Lig'e çıkar çıkmaz ama bu lige hakikaten farklı genç oyuncuları bir anlamda sergileyerek büyük iş yapıyor. Hüseyin Hoca'yı tekrar kutluyorum.
Evet. Kutluyoruz.